Merhaba çocuklar, bizler SosyalBen Vakfı'nın e-gönüllüleriyiz ve bugün bu dijital sahada sizinle birlikte resim çizeceğiz. Eğer siz de gelecekte ressam olmak istiyorsanız ya da resme çok ilginiz varsa benimle birlikte resim çizme taktikleri, nasıl ressamlarla ilgili bilgiler ve bunun gibi birçok başka aktiviteye katılabilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Bugünkü etkinliğimizde çok güzel bir kaplumbağa kolay ve hızlı bir şekilde nasıl çizilir size bunu göstereceğim. Gelin yakından izleyin. Şimdi adım adım kaplumbağamızı çizmeye başlıyoruz. Ben buraya zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye adımları yazdım. İlk adımımız kağıdımıza bir yarım daire çizmek. Bu kaplumbağamızın kabuğu oluyor. Bunu çizdikten sonra ikinci adıma geçebiliriz. Yarım dairemizi tekrar çizelim. Kaplumbağamızın 4 tane ayağını yapalım. 2 tane arka, 2 tane de ön ayağı. Şimdi devam ediyoruz. Kaplumbağamızın ayakları ve kabuğu tamam. Şimdi kaplumbağamıza bir kuyruk ekleyelim ve kafasını çizelim. Dördüncü adımımızda kaplumbağamızın ayakları, kafası, kuyruğu, her şeyi tam. Ama nesi eksik? Suratı. 2 tane güzel göz verip kaplumbağamızı gülümsetebiliriz. Beşinci adımımıza geçersek tekrardan ayakları, kabukları, kuyruğu, suratı, 2 tane gözü, gülümseyen ağzı ve kabuğunu yapalım. Kaplumbağaların kabukları böyle desenli olur. Ama siz deseni istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Ben kolay olsun diye aşağı bakan yarım daireler çiziyorum. Ve kaplumbağamız neredeyse tamam. Kabuğu, ayakları, kafası, suratı, gülümsemesi, kuyruğu, kabuğu, nesi eksik? Kaplumbağamız bize merhaba diyecek. Evet, kaplumbağamız tamam. Ve şu anda bize merhaba diyen çok tatlı, çok şirin bir kaplumbağa çizmiş olduk. Sadece 6 adımda çok güzel ve çok kolay bir şekilde kaplumbağa çizmeyi öğrendik. Bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik çocuklar. Ama merak etmeyin, daha bir sürü başka etkinlikte sizlerle buluşacağız. Ben bugün hem eğlendim hem de öğrendim. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.